Merhaba değerli bonsai dostları. Bugün çok değişik bir şey yapacağız. Ülkemizde ilk kez yerli üretim olan plastik bonsai ve tabii ki kaktüslerde de ya da sukulentlerde de kullanılabilecek olan saksı türünün, yani şu yanımda gördüğünüz siyah ve kahverengi kendinden altlıklı ve kendinden drenaj delikli saksılarına bonsai ekimi gerçekleştireceğiz. Bunu da aşama aşama size kaydederek göstermek istiyorum. Ağacımız bu, saksımız burada ve tabii ki toprak karışımımız da burada. Şimdi işleme başlayalım. Öncelikle işleme başlamadan önce saksımızın güvenlik deliklerinden bir güvenlik teli geçireceğiz. Biliyorsunuz bu saksımız yerli imalat Ören Bonsai'ye ait bir plastik saksı.
Hem eğitim saksısı olarak hem de gerçekten çok estetik bir saksı olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi piyasadan aldığınız hazır bonsai'yi toprak bütünlüğünü bozmadan saksı ve toprak değişimi yapacağım. Güvenlik telimizi şuradan şöyle saksının altında daha önceden hazırlanmış deliklerden şöyle geçirelim. Malum ağacımızı bu tellerle bağlayacağız. Toprağımızı, yeni toprağımızı saksı tabanının altına şu şekilde yerleştiriyoruz. Evet ve şuraya bir kubbe oluşturuyoruz. Saksının 2'de birlik bir kısmına. Şimdi dediğim gibi toprak bütünlüğünü bozmadan, bakın gösteriyorum tekrardan, çıktı. Toprak bütünlüğü bozulmamış durumda. Bunu buraya yerleştireceğiz. Seviye biraz yüksek. Çok hafif. Hani şu altındaki toprakları çok hafif şöyle biraz açalım. Çok hafif ama dediğim gibi. Evet, şimdi ağacımızı şöyle twist hareketi yaparak saksının 3'te 2'lik noktasına yerleştirdik. Ve güvenlik telimizi saksıya sabitlemek için ağacımızı gererek şöyle bağlıyoruz.
Bağladık. Telimizin fazlalığını alalım. Şöyle bir test yapalım. Bakın saksıyla beraber ağaç geldi. Evet, şimdi yapmamız gereken tek şey yeni toprak karışımımızı ağacın saksısının etrafına bu şekilde yerleştirmek olacak. Şimdi toprağa yerleştirdikten sonra bir çubuk yardımıyla toprağa dikkat etseniz bakın seviyesi aşağıya iniyor. Böyle köklerinin olduğu kısma doğru indiriyoruz toprak seviyesini. Dikkat etseniz koyduğum toprak seviyesi aşağı indi. Plastik saksı bize hem eğitim hem geliştirme bakımından avantaj sağlayacak. Hem de sığ olması hem de estetik yapısının bonsai saksı görsellerinin yapısına sahip olmasından dolayı büyük avantaj.
Ülkemizde bonsai'ye gönül vermiş bir girişimcinin bu denli güzel olarak imal ettirdiği bu plastik saksı aslında gerçekten çok faydalı oldu bizim için. İthal ürünlerden de bir farkı yok açıkçası.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle alacağım şimdi. Fazla olan toprağı süpürgemiz yardımıyla şöyle süpürüyoruz. Bakın hiç basınç uygulamadan. Yani siz süpürge kullanmak zorunda değilsiniz. Bir boya fırçası kullanabilirsiniz. Eski diş fırçası olabilir ama dediğim gibi bu boyutta boya fırçası daha mantıklı olur. İşlemimiz bu. Şimdi hadi gelin sulayalım ve işlemi bitirelim. Ve şimdi suluyoruz. Gördüğünüz gibi drenajı iyi. Sulamadan hemen sonra su çekildi. Evet ve tekrar bu da son sulaması. Evet, işlemi böyle bitiriyoruz.